Artık böyle. Ah. Dostlar merhaba. Bugün karşınızda bir simülasyon oyunuyla veya bir simülatör oyunuyla bulunmuyorum. İndirimden yedi buçuk lira gibi bir fiyata satın aldığım Mount and Blade Warband ile karşınızda bulunuyorum bugün. Kendisi bir simülasyon, simülatör oyunu olmayı bırakın, R P G bile pek sayılmayabilir. Yani bu oyunun türü ne, ben açıkçası tam bir net bir sınıflandırma yapamam. Türklerin çok da sevdiği bir oyun, bir zaten bir bu, bir de G T A San Andreas. Ee, ve ben ikisini de hayatım boyunca hilesiz bir defa bile oynamadım. Ne zaman bu oyunu oynadıysam C T R L X ile bin dinar spamladım. İşte bütün düşmanları öldürdüm, karakterimi C T R L bilmem ne kombinasyonlarıyla güçlendirdim. G T A San Andreas'te ise durum pek farklı değil. Jumpjet çağırdım, Rocketman yazdım, Hesoyam yazdım, her türlü hileyi yazdım. Hatta şu garip hileler falan da olur ya, elinizde uzun bir mor bir sopa falan gelir. O tarz hileleri de ve modları da, hot coffee modlarını da kullandığım olmuştu. Bugün e, Warband'i hiçbir hile kullanmadan bakalım ne kadar e, oynayabileceğim. Böyle bir video çektim sizler için arkadaşlar. İyi seyirler. Aslında tam şu an çekiyorum ama Tenet gibi oldu veya benim neslim Inception olarak da bilebilir. Şimdi yeni oyuna başladan bakalım. Ee, bu oyunda cinsiyetçilik var arkadaşlar. Kadın erkek eşitçiliği yok bu oyunda. Eşitsizliği var. Yani kadın karakter açarsanız Allah yar ve yardımcınız olsun. Kimse size toprak vermez. Sen kadınsın, elinin hamuruyla ne geliyorsun kadra diye falan derler. O yüzden ben cinsiyetçiliği sevmiyorum. Bu yüzden erkek karakter olacağım. Bakın, cinsiyetçilikle karşılaşmamak uğruna erkek karakter açıyorum. Kadın karakter açmıyorum. İşte böyle de cinsiyetçilikten nefret eden bir adamım ben. Erkek karakterimi seçiyorum. Ee, bunların olayı tabii ki var. Yani bunlar öyle rastgele ne yazalım, yaz kanka, fakir düşmüş bir asil, yaz kanka işte ne olsun, zanaatkar olsun falan tarzı değil. Bunları seçerseniz hepsinin size verdiği güç, karizma, çeviklik, demir vücut, demir yürek gibi özellikleri var. Ee, fakir düşmüş bir asili seçiyorum çünkü bize bayrak taşıma şansı veriyor ve bu da lordları tarafımıza çekerken işimizi kolaylaştırıyor. Ee, dükkan kalfası, bozkır çocuğu, zanaatkar çırağı, ee, sokak çocuğu olmak istemem açıkçası. Sokak çocuğu olmak hoş olmaz. Zanaatkar çırağı olsun, şövalye silahları ve kişisel intikam diyelim. Şu bayrağı seçiyorum ben. Kaydetmeden çıkma hakkımın da olmasını isterim. Ben oyunlarda keyif almaya bakarım.
Şimdi demir vücut, demir darbe, güç. Bu beceriyi öğrenmek için yeterli güç yok diyor ama Allah Allah. Güçlü germe. Şunu üç yapabiliyor muyuz? Güzel. Bu bizim e, ok kullanmamızı sağlayacak. Atlı okçuluk da aynı zamanda başta çok işimize yarayan bir özellik. Liderliğimiz gayet üç ile başladı. Bir de esir yönetimi olursa güzel olur. Çünkü e, esir alıp satmak benim başlıca geçim <laughs> kaynaklarımdan bir tanesi. <laughs> Karizma, e, güç ondan fazla vermeye gerek yok. Karizma verelim iki tane. İki tane de çeviklik verelim. Bir tane çeviklik, bir de zeka verdik mi anasını bu oyunun belleriz. Tek elli silahları her zaman çift elli silahlara tercih etmişimdir. Ee, çift elli silahlar çok ağır oluyorlar. <laughs> Adı üstünde zaten çift elli. Ee, başlayalım. Şimdi bu oyunu ne zaman oynasam, bu karakterlerin tiplerine baksam aklıma her zaman Osmanlı tokadı geliyor. Kendisinin de çok güzel komik videoları var. Yani beni güldürebilen nadir kişilerden bir tanesi kendisi. Ee, ve ben çoğu zaman gülmem. Maalesef beni güldüren şey çok azdır. Ee, şimdi şöyle klasik oyunla bütünleşmiş şu karakter tipi. Aha, demin gördüm, yine gördüm. Ee, yavaşça. Şu karakter tipi oyunun trademark'ı arkadaşlar.
Anam felçli, ilaçlarını alamıyorum.
Sen bu Türkiye'de biz Suriyelilerin mekanda gezersin.
Gözünüzü seveyim abi, durun.
Yani oyun bildiğim bu karakter yüz ifadesi modellemesiyle ön plana çıkıyor. Şimdi ben bu tarz oyunlarda hep kendimi yaratmayı e, tercih ederim. Evet, yaratmak Allah'a mahsustur biliyorum. Sen yazmadan ben söyleyeyim hemen. Kendi sakalımı bulacağım. Ee, sanırım şuydu demin. Evet, bu benim sakal tipime uygun. Saçımı da şu anki gibi yapmayı isterdim ama o saç stilinden yok. O yüzden uzun saçlı bir karakter seçiyoruz. Bu iyidir. Gayet bir monk. Avatar One'a benziyor. Avatar Korra'yı izleyenler bilecektir. Evet, Svadya Krallığı, e, Haçlılar, Veyagirler, Slavlar, Nordlar, Nordlar, Sarranitler, e, Kerkitler, Türkler, Mürkler böyle diyorlar. Hani bunlar bunun atası matası. Geç o işleri kardeşim. Geç o işleri. İnternet kafede gitmiş Akınsoft'tan öğrendiği bilgileri gelmiş burada bize satıyor. Veyagir Krallığı'na ben e, açıkçası renklerinden dolayı biraz sempati besliyorum. E, hiç okumadığımız için de bak şimdi çıkarttım onu. Evet, şöyle şeyimiz yok mu kılıcımız ha? Şöyle kafasına kafasına vuracağım arkadaşlar. Üç hamlede böyle soktum onun kılıcı karnına. İyi misin? En azından hala hayattasın. Buradaki için aynısını söylemek zor. Bak şaka da yapıyor. Geceleyin sokakları tehdit eden haydutlar sayende bir azaldı. Kelimenin tam anlamıyla bir azaldı. Şaka değil. Ee, ne yazık ki bunun gibi daha çok var falan. Ee, gel de teklifimi dinle. Şimdi ben burayı sizin için hızlıca okuyorum arkadaşlar. Kardeşini kaçırmışlar.
Fidye istiyorlar. Kardeşimi getir diyor. İlginç, devam et. yüz dinarı al ve git biraz adam topla diyor. Zaten klasik. Yıllardır bu oyunu oynuyoruz. Ee, Reyvadin civarında bakalım köyler var mı? Ayyike köyüne gidiyor. Evet, bir askerim <laughs> onların dokuz askerine karşı oyunda nefret ettiğim şeylerden bir tanesi. Ben şimdi bu çapulcuları hızlıca bir öldüreceğim arkadaşlar. Kullandığım taktiğe dikkat edin. Ee, siz de bu taktiği kullanabilirsiniz. Ki bu oyunu oynayacağınızı sanmıyorum. Muhtemelen bu videoyu izleyen gençler zaten bu oyunu yirmi defa kral olup bitirmişlerdir. Benim atımın olması ve onların atlarının olmaması çok büyük avantaj benim için şu an. Kılıç kullanacağım. Bu şekilde zor. Çok güzel. Tek atıyoruz. Neden? Çünkü e, zırhları yok yani. Adamlar bildiğin çapulcu. Kelimenin tam anlamıyla çapulcular. Nereye sen? İki kişi kaçıyor. Kaçmalarına asla izin vermeyin. Gerekirse esir alın ama yine de kaçmalarına izin vermeyin. Çok iyi. bir versus dokuz arkadaşlar. Bu da yaptığımız karakterin gayet iyi olduğunu bize gösteriyor. Şu üç çapulcuyu hemen esir alıyorum. Aa, bakalım burada ne gibi şeylerimiz varmış. on iki, on iki. Çapulcuların pek bir şey yok. Şu yün başlığı da alabilirsiniz. Babaannemizin ördüğü tarzda bir yelektir bu. Şimdi bunları hızlıca alıyorum. E, satmak için bunlar bize güzel bir e, yevmiye, sermaye. Sermaye olacaktır. Demir vücut, demir darbe. Demir darbe. Oh fuck. Eskiye dön tabii. Güzel. Karizma, ticaret. Ticaret önemli arkadaşlar. Gerçekten ticaret önemli. Talimci de önemli. Talime veriyoruz. Karizmayı arttırıyoruz. Tek elli silahlar devam. Veya siz gençlerin deyimiyle devam ki. Gönüllü topladık, aldık. Ee, biraz da şu, şu adamlardan toplayalım. Aldık. Şimdi Reyvadin şehrinde görevimizi geri verebiliriz. Ee, sizin için yine okuyorum. Peki. Bir tane köy varmış. Oradaki e, haydutları öldürüp liderlerinin adını öğreneceğiz. Bu sefer sayı üstünlüğü de bizde. Gerçi benim gibi bir oyuncu varken hiç gerek yok yani böyle şeylere. Aman diyeyim arkadaşlar, daha durun, sıkılmak yok. Daha oyun başlamadı. Bu sadece bir tutorial. Tutorial dediğimiz şeylerden bu. <laughs> Çok keyifli, çok. Aman diyeyim, canımı bağışla, canımı bağışla, bırak gideyim. Beni öldürmezsen sana yerini söyleyeyim diyor. E, şunları da şöyle, o bu altı zırh veriyor. Bu üç zırh veriyor. Yün başlık e, yıpranmış yün başlıktan daha iyidir. Alalım. Şimdi haydut sığınağımız, öncelikle köydeki şu eşyaları bir satalım. Bizim e, ağırlık etmesinler bize. yirmi dokuz diyor paslı. Lan bu iyiymiş ha. Çentilmiş palayı alalım. Geri kalanları satıyorum. Tütsülenmiş balık her zaman yanınızda bulunsun. Grubun moralini arttırıyor. Bizim adamlar tütsülenmiş balığa bayılıyorlar. Çok güzel. Şimdi neredeydi o? Ul Ulburben. Ulburban köyüne gidiyorum arkadaşlar sizler için bugün. Merhaba arkadaşlar, Ulburban köyüne yolculuğa çıkıyoruz bugün. Ulburban köyünde rehinelerin saklandıkları yere saldırıp onları neye uğradığını şaşırtacağız şimdi. Tabii bakın yapay zekanın e, oyundaki size verdiği tepkiye bakın. Şu an yerde kar olduğu için karakterimiz her zamankinden daha yavaş yürüyor. Bu da o yıllara göre devrim niteliğinde bir özellikti. Yani bu E üçte tanıtıldığında herkes şaşkınlıkla izledi. Evet, siz onu halledin, ben şunu halledeyim. Vakitten kazanalım. Vakitten tasarruf, hacesetten teyaret ve necasetten teyaret olarak ikiye ayrılır. <laughs> Ee, şöyle kafasına kafasına vuruyoruz. Başka var mı? Yok. Hepsini de öldürmüşsünüz ya. Bayılt, ben size onu durdurun dedim. Bayıltın dedim. Öldürün mü dedim. Ben ne dediğimi iyi hatırlıyorum. Bizim adamlardan da biri öldü ya. Tüh. Neyse, her zaman kayıplar olur. Bir köylü de eksik olsun artık, ne yapalım. Yapacak bir şey yok. Teşekkürler, teşekkürler. Beni bu eşkıyaların elinden kurtarttın. Seni ağabeyim mi gönderdi? Evet, yirmi dört yirmi dört bacak zırhına da veriyor. O yüzden hepsini satmak için alıyorum. Şimdi haydut sığınağına saldırdık. Bazı askerlerimiz terfi için hazırmış. Onları terfi edelim. Köyümüze geri dönelim. Ee, bakalım bu tüccarın bize verebileceği başka bir görevi var mı? Şimdi oyunda yoldaşların şöyle bir muhabbeti var. Bazıları soylu. Yani soyluya toprak verilir. Bazıları soylu değil. Soylu olmayana toprak verilmez. Ama bazıları soylu olduğunu iddia ediyor. Ee, ve bunları ben bilmiyorum açıkçası. Rehberi var. Mesela Artimer diye bir e, mühendis var. Daha hızlı yapı kurmasını sağlıyor. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Tabii gelirim. Sizi birliğime alıyorum. Ya kusura bakma da burada işte biraz borç yaptım. Onu öder misin? Yok kardeşim, şu an borcunu ödeyemem senin diyerek. Lezalit bakalım bizden ne kadar para isteyecek. Ya işte benim böyle bir e, dört yüz dinar isterim la, yürü git. Şurayı hızlıca bir okuyayım ben sizin için. Biraz daha para kazanmaya ne dersin? Her zaman evet derim.
Şehirde bazı haydutlar varmış. Şimdi onları öldürmek için. E, tabii nerede olduklarını bilmiyoruz. Muhtemelen şu ilerideki çıplak adamlar. Ben direkt oraya gidiyorum ki e, vakit kaybetmeyelim. Vakit kaybetmekten nefret ediyorum. Kafasına kafasına şöyle şöyle vuracaksınız. Turnuva olsa da bir girsek ya. Turnuva yok mu? Çok iyi. <laughs> Kılıcın böyle ete girerken çıkarttığı sese siz de bayılmıyor musunuz arkadaşlar? Oyun da tabii, gerçek hayatta değil. Evet, şimdi diyor ki bize, eğer diyor benim böyle devam edersem kaderim karanlık bir sokakta hançerlenmek olacak. Nam çok önemli. Bu oyunda nam gerçekten çok önemli. Görevimiz bitti. Başka bir görevimiz yok. Kral Yaroklek muhtemelen savaştadır. Lord Druli. Druli. Şu müziğe bayılıyorum bak. Nı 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 nı. Sanki böyle ülkeyi kurtarmışsın da bir yerde oturup tek başına takılıyormuşsun gibi bir hava veriyor bana. Kral Yaroklek köyüne geri dönmedi. Biz de şöyle etrafa bir bakalım, turnuva var mı bu şehirlerden birinde. Kurav şehrine gidiyorum şimdi. Giderken umarım yolda önümü haydutlar kesip benden para istemezler. Burada da turnuvada bir şey yok. Kuderne şehrine gidelim bakalım. Maalesef dokuz askerimiz on beş askerlerine karşı. Şöyle yapıyoruz. Benim askerlerim şimdi durduk yere ölmesinler istiyorum ben. O yüzden onlara yerlerini korumalarını söylüyorum. Ben şimdi hepsini teker teker tanklayıp halledeceğim Allah'ın izniyle. Dağ haydutlarından uzak durun. Bakın hepsinin zırhı var. O yüzden e, normal bir hayduttan daha zor öleceklerdir. Ama haydut hayduttur. O yüzden benim gibi bir adam hiçbirini ayırt etmez. Kalkanınızın kırılma ihtimali var tabii. Öyle bir ihtimal yok diye düşünmeyin. Sürekli kalkan kullanamazsınız. Bu arada ben size bir şey söyleyeyim. Pek popüler bir görüş değil ama Warband'in Bannerlord'dan daha güzel olduğunu düşünüyorum. Çünkü Bannerlord sanki üstüne pek bir şey koyamamış gibi. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Bana yorumlar... Dur şimdi yorum falan atma. Burada işler kızıştı. Lan dur la! La durun lan! Böyle oyun. Evet, teslim olduk. Esir alındık. Oradan oraya günler boyu sürükleniyoruz arkadaşlar. Ben artık galiba oyunlardan keyif... Ben... Bu işler bana göre değil ya. Bu işler bana göre değil. Ben bırakıyorum artık ya. Çıldıracağım ya.
Evet sevgili arkadaşlar, bir Warband tecrübemizin, tecrübemizin de burada sonuna geldik. Ee, pek hoş bir video olmadığının farkındayım maalesef. Elimizden <laughs> bir şey gelmiyor. Keyifli bir oyun değilmiş. Neyse ki yedi lira falan verdim. Kendim bireysel oynar mıyım bilmiyorum. Hep aynı şeyler. İşte sana zırh vereceğim, sana toprak vereceğim, tak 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 vuruyorsunuz vesaire. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Önceki videolarımı izlemeyi unutmayın. Güzel simülatör oyunları, e, videoları çektik. Galiba artık bana sadece simülatör oyunları keyif veriyor. Hoşça kalın.